EA Sports. It's in the game.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün FIFA oynuyoruz. Oynayamıyoruz. Rakip çok güçlü. Pro 1, Pro 1, Pro Pro. Oha maşallah bu ne? Bunlarki mavi, benimki kırmızı kadro bu. Herkese kırmızı var. Her formada yazılmış ne olmuyor. Bari rakip kırmızı. Vini Junior, Luis Figo. Ay takımını sattı. Real Madrid ve Barcelona. Ay. Uy Projo. Hadi uç. Uçsana oğlum. Marquinhos. Olmuş adam şükür. İnşallah yenilmeyiz. Amin amin amin. Oğlum ne? Benimkiler niye bu kadar deli? Hadi. Hadi de. Uf. Hiçbir şey yok. Yazık yazık. Geç gitmiş. La. Atamayacak. Uy, kafayla kurtardı. Kale bomboş. Kale bomboş. Kale bomboş. Kale bomboş. Eriksen. Yok Mahmutsan. Tövbe estağfurullah bu ne? Eriksen. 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 Nuno Mendes. Bokumu ye eksek. Pardon. Proje. Bu bir proje. Dana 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 dana. Ay. Proje. Declan. Hiçbir şey yok. Oğlum hadi oyna. Go. Değil pardon. Bunu. Ben açacağım, ben açacağım. Sana atamayacağım. Ezik ezik noob. Kaçsana oğlum. Gökhan Kökçü'den enfes bir gol. Türkiye attı. Türkiye, İspanya. English Osman. Pardon. Dın dın dın. Dın dın dın. Oy baba pro olmak nasıl bir his. Lan tezgahlam. Helal Apo Hummels. Aa, Kökçü. Cesobat. Henry. Henry. Esçerez mayonez. Pardon öyle. Sılalım kadroyu maşallah. O kadro benim olsa hiçbir şey yapamazdım ama.
Bunu alın çocuk. Ha. Hakem bitir hakem. Artık ya. Geçmiş. Pepsi, Pepsi. Pepsi lezzetin sesi. T-Rex, T-Rex. Hadi hadi iyi oynadı kadar. Bu internet gitti. Rakibin internetine gitmişsin. Beleş günah. Bam. Beleş kupa daha doğrusu. Oyna düzgün ya. Ben orada mıyım kör? Ama arabası güzelmiş. Oy. Bugün niye en küçük tip oldum? Aga be bugün. Hatay küfür yapamaz ya. Orkun Kökçü. Aban kır ayaklı. Oğlum kaleye gelme. Kale gel dur. Kale. Kalesine mi kale. Kale abi. Abi geldiler abi. Nasıl yiyorsun? O sevinci yapmam. Tam boş kale at. Ben bunun bedelini ödetmez miyim? Nesin ne yapayım? O golü de izletiyor. Sanki dünya en iyi golü atmış. Lan benim kaleci NPC mi lan? Niye böyle? Hiç beğenmedim kalecimi. Taş değil yani. Şaka şaka güzel kaleci bu arada gerçekte. Bam! Oha! Cart curt. Şaka şaka. Es. Böyle ayar vereceğiz işte. Gol sevinci yapana gol sevinci. Siz çözmeyin. Şaka şaka. Şunu almışım bir koymuşum bak bak. Evet. Bir saniye içinde gol yedik. Hayvan nasıl baskı, hayvan nasıl gol yok. Ya Allah. Ha, hayır. Helal. Ter Stegen elleri kurtar. Sanki başka yerleri kurtaracak gibi neyse. Atak çok iyi değildi. Evet ben de olsun. Ne Jude Bellingham'a bak lan defans olmuş. Zakaria. Bu bir neyse boşver. Proje gidiyor. Proje tekte. Tekte proje çekti bir gol. Zor. Olmaz. Kırıldı mı? Pardon. Tına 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 tına. Ayrılık çıktı zaman sevda canın. Aa, eliyle kurtardı ya. Helal. Aa, pardon. Hayır. Terör. Gel geç. Defansta gel. İşte maç bitti. Çerez.